Sümerli, e, merhaba arkadaşlar, ben Esila Senem. E, bugünkü konum Sümerlilerle ilgili. Sümerliler milattan önce dört bin, milattan önce iki binli yılları arasında Irak güneyinde yerleşik medeniyetin beşiği olan coğrafi bir bölgedir. Ve dünyanın bilinen en eski uygarlığıdır. on dokuzuncu on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Batı uygarlığının temelleri Antik Yunan ve Roma uygarlıklarına bağlanmaktaydı. Ancak yirminci yüzyıldan itibaren Batı uygarlıklarının temellerinin Dicle, Fırat ve Nil ırmaklarının kıyılarında atılmış olduğu kabul edilmektedir. Bu yüzden arkeologlar öncelikle Tevrat ve antik kaynaklarında geçen Asur ve Babil uygarlıklarını araştırmak için bu ırmakların boylarında kazılarını yoğun hale getirmişlerdir. Ancak bu çalışmalar bu uygarlıklardan daha önce burada yaşayan önemli bir uygarlığın varlığını ortaya çıkarmıştır. Ve bundan dolayı ilk çivi yazılı belgeleriyle dünya uygarlık tarihine önemli katkıları olan Sümerlilerdir. Böyle olunca Sümerlilerin ortaya çıktığı bu uygarlıklara Grekler iki nehir arasına gelen Mezopotamya anlamını vermişlerdir. Sınırları doğuda İran, batıda Lübnan dağları, Suriye çölleri, kuzeyde Anadolu ve güneyde Arabistan ile çevrilidir. Bu sınırların çevrelediği alan yüz yirmi bin kilometre karedir. Genellikle yukarı Mezopotamya ve aşağı Mezopotamya olmak üzere ikiye ayrılır. Yukarı Mezopotamya, Bağdat ile Anadolu içlerinde Diyarbakır'a kadar uzanan kuzey kesimidir. Güneye oranla dağlık olmasından Dağlık Mezopotamya olarak da bilinir. Aşağı Mezopotamya, Basra Körfezi ile Bağdat arasında kalan bölgenin güney kesimidir. Burası ise kuzeye oranla ovalık olmasından Ovalık Mezopotamya olarak da bilinir. Anadolu topraklarından doğan bu nehirler birçok kollardan oluşur. Fırat, Anadolu'da en önemli kolları olan Karasu ve Muratsu ile birleşerek Kargamış'ta Türkiye topraklarını terk eder, buradan da Suriye çöllerine doğru akar. Dicle nehirleri ise Büyük Zap ve Küçük Zap e, ve, ve e, Diyala Turnat yani e, Bağdat'ın kuzeydoğusundaki, e, kuzeydoğusunda İran'ın bir bölgesinde kalıyor. Nehirleriyle birleşir. Fırat ve Dicle nehirleri Kurne civarında birleşerek daha sonra Elam dağlarından inen Kerha ve daha güneyde Karun nehirlerini de sularına katarak yüz altmış kilometrelik bir yolculuktan sonra Basra Körfezi'ne doğru dökülürler. Burada nehirlerin getirdikleri alüvyon nedeniyle bir set oluşmuştur. Bu yüzden sular denize rahat dökülemediğinden etrafa yayılır. Bataklıklardan oluşan bu alana tarihte deniz ili adı verilmiştir. Kiepert kendisi Alman kartograf, ünlü coğrafyacı Hier, e, Hierker, e, Hiernik Kiepert'in oğludur. Spezial von Klein adlı Anadolu haritasıyla tanınır. Kendisine göre bu alan milattan önce dördüncü yüzyıldan bu yana seksen kilometre kadarı denize doğru ilerlemiştir. Cemdet Nasır döneminden Akad dönemine kadar süren dönem, Akad dönemine kadar süren dönem ilk Sümer Tat e, Site Devletleri dönemi ya da erken sülaleler dönemi olarak adlandırılmıştır.
Mezopotamya tarihte birçok kavimler tarafından istilaya uğramıştır. Ancak bunlardan en acıklı olanı Guti istilasıdır. Bir yazılarında şöyle yazar: Gutiler bütün ülkeyi e, çekirgeler gibi kaplamışlardır. Kimse onlara karşı koyamıyorlardı. Bütün Sümerliler de kara, e, bütün Sümerlilerde kara ve deniz nakliyatı durmuştu. Başka bir Sümer mektubunda ise sen tarlanı sürmene bak, Gutiler gelip malını almaya kalkarsa ben seni korurum diyerek güvenini kaybetmiş birine güven vermeye çalışıyor. Sümerliler özgün biçimlerinde yüzlerce özel yasayı içerdiğinden kuşku olmayan sayısız yasa derlemişlerdir. Ancak hiçbir yerde hukuk kuramı kavramına rastlanmaz. Tarih alanına gelecek olursak tapınak ve saray arşivciliği, çeşitli politik, askeri ve dinsel nitelikli önemli olayların bir dökümünü yapmışlardır. Ancak bunlarda bağlantılı ve anlamlı tarih yazımını karşılamaz. Sümerli yazarların çağdaş türde, e, çağdaş türde tarih yazını geliştirmekte başarısız olmaları şaşırtıcı değilken İbraniler ve Yunanlılar arasında yaygın olan tarihsel eser çalışmaların Sümer'de bilinmemesi Sümer'de bilinmemesi garip görünüyor. Fakat bilim ve teknoloji alanında oldukça ilerleme kaydetmişlerdir. Matematik ve geometri alanında pek çok çalışmalar yapmışlardır. Matematiğin temelini oluşturup dairenin alanını da hesaplamayı başarmışlardır. Ve bunların yanında zaman hesaplamalarında çok başarılı olmuşlar ve böylelikle çok gelişmiş, çok başarılı, e, çok gelişmiş. Yanında zaman hesaplamaları da, e, aa pardon, özür dilerim. E, dairenin alanını da hesaplamayı başarmışlar ve bunların yanında zaman hesaplamalarında da çok başarılı olmuşlar ve böylelikle çok gelişmiş olan ay takvimini kullanan ilk medeniyet olarak tarihe geçmiştir. Dini inançlarına gelecek olursak çok tanrılı bir inanışları vardır. Her nesnenin bir tanrısı olduğuna inanmışlardır. Bir başka inanışlarına göre tanrılar insanlara ne istediklerini asla söylemezdi. Fakat insanlar tanrılara sorular sorabilirlerdi. Ve insanlar istediklerini tanrılarına söylemek için zigurat adı verilen tapınaklarda söylerlerdi. Sümerlerin bu kadar öne çıkma sebebi tabletlerinin yaratılışı anlatmasıdır. Akıllara durgunluk verecek şekilde en ince detayıyla uzaylıların dünyaya gelişi, geliş sebebi, gelirken e, geçtiği gezegenlerin detaylı bilgileri e, e, dünyaya gelişi, geliş sebebi, gelirken geçtiği gezegenlerin detaylı bilgileri e, vardır. Dünyalı Sümer halkı onlara tanrılar der, onlar için çalışır, e, kutsar ve bu durumu yadırgamazlardı. İlk tablet, e, ilk tablet ile birlikte e, Nibiru denilen gezegende yaşayan halkın e, iklimin bozulması sonucu atmosfer, atmosferi düzeltmek için araştırmanın e, iklimin bozulması sonucu atmosfer, atmosferi düzeltmek için araştırmalara girmesi, asteroid kuşağı ötesinde dünyanın da bulunduğu gezegenlerde atmosferi düzeltmek için gerekli olan e, Gerekli olan altının bulunduğunun keşfedilmesi, orada da yaşadıkları iktidar savaşları anlatılır. Daha sonraki tabletlerde hep kral olarak göreceğimiz Anu sonunda kral olur ve daha sonraki tabletlerde de hep o kral olarak kalır. Anlatıcı Enki Anu'nun ilk oğludur. Fakat e, cariyeden olma oğlu olduğundan ilk oğul, sayı, e, ilk oğul sayılan Enlil veliahtır. Marduk Enki'nin oğludur. E, Ninharsa Anu'nun kızı ve başka anneden olma Enki ve Enlil'in kız kardeşidir. Enlil e, Ninharsa ile ve Enlil'in kız kardeşi e, Enlil e, Ninharsa ile evlenir. Tanrılarda evlilikler hep bu şekilde olmaktadır. Kız kardeş, yeğen ya da tanrıları hatta kızları ile evlenmektedirler. Bu arada size şeyi göstereyim arkadaşlar. Şu çivi yazıları. Görüyorsunuz belki.
Kitabeler mi?
Bu tanrıları hocam, e, güneş tanrısı olan e, Enki, Enki'ydi galiba. Güneş tanrısı olarak bu var. Bir de e, atmosferle uğraştıkları şu var. Anu, Sümerlilere göre önemli bir olay olduğu zaman diğer tanrıların da katıldığı meclisi An toplardı. An kelimesi gökyüzü demektir. Sümerlilere göre An, ilk hareketin oluşmasını sağlayan tanrı olarak kabul edilmiştir. Çünkü tanrı listesinin ilk başında An geçmektedir. Tanrıların babası olarak anılmıştır. An hiçbir tanrıda bulunmayan özelliklere ve göçe sahiptir. Tanrılar ve güce sahiptir. Tanrılar panteonunda e, dine özgü tüm tanrıların birliği e, denilen çok önemli yerlere sahip olan Enlil, Enki ve İnanna e, An'ın çocukları olarak kabul edilmiştir. An gökyüzünün en üst kısı, en üst katında düşünülmüştür. Bundan dolayı An özgünken veya sevinçliyken mitolojik tanrıların mitolojik e, tanrıların gökyüzünde bir araya geldiği belirtilir. Bu durum An'ın diğer tanrı üzerindeki e, otoritesini göstermektedir. Enlil, e, Mezopotamya tarihinde her dönem tanrılar panteonunun yani dine özgü tüm tanrılar birliğinin en önemli isimlerinden biriydi. Biri, biri olarak kabul edilmiştir. An, An'ın etkisinin giderek kaybetmesinden sonra onun yerine geçmiş ve Sümer panteonunda baş tanrı unvanını almıştır. Sümer inancına göre evrenin düzenini ve her şeyin kökenini oluşturup bütün bunların ba- e, bağlandığı temel yapılar olan M'nin evren üzerinde yürütücü gücü olarak kabul edilmiştir. Ee, insanların mutluluğu, huzuru ve refahları için refahlarını sağlamıştır. Ee, insanların mutluluğu, huzuru ve refahları için refahlarını sağlayan, onlara e, onlara huzur onlara saban ve diğer tarım aletlerini e, yaratan ilahın Enlil olduğu inancı vardır. Sümerlilere ait çeşitli metinlerde Enlil sadece belli bir kentin değil, tüm Sümer ülkesinin en önemli tanrısı olduğu, olduğu vurgusu yapılmıştır.
Ee, Sümerlilerin milattan önce dört bin yıllarına kadar sürdüğü bu hakimiyetten sonra bilim insanlarının araştırmalarına göre Sümerlilerin yavaş yavaş kuraklık yüzünden yok olduklarını ortaya koydular. Böylelikle tar- e, böylelikle adlarını, tarihi adlarını yazan Sümerlilerin kendilerinden kalan çivi yazılı tabletleri günümüze kadar gelerek adlarını tarihe yazmışlardır. Bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yok.
Beni dinlediğiniz için.
Sümer tanrıları sana şefaat etsin.